Birleşmiş Milletler'deki Rus Büyükelçinin sözleri Tel Aviv'de adeta deprem etkisi yarattı. Dışişleri Bakanı Lavrov'un sözleri Rusya-İsrail ilişkilerinde bir kırılma daha yaşattı. Savaşın başladığı 7 Ekim tarihinden bu yana birçok kez toplanan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ateşkes ilan edecek adımda bir kez daha başarısız oldu. Amerika'nın gündeme getirdiği İsrail yanlısı karar tasarısı Rusya ve Çin'in oylarıyla veto edildi. Çarşamba günü yapılan oylamada 10 Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi Amerika'nın önerisine destek vermişti. Hayır oyu kullanan Rusya ve Çin'e son yıllarda İsrail ilişkilerini normalleştiren Birleşik Arap Emirlikleri de katıldı. Brezilya ve Mozambik ise kararsız kaldı. Gazze şeridine yardımların ulaştırılmasını sağlayacak bir insani ara öneren bu tasarı tam bir ateşkes çağrısında bulunmuyordu. Moskova yönetimi ise can kaybının 10 bine yaklaştığı Gazze'de derhal ve kalıcı bir ateşkes isteyen, aynı zamanda sivilleri hedef alan her türlü şiddeti kınayan bir tasarı sundu. Fakat Amerika da bu tasarıyı veto etti. Rusya'nın Büyük Milletler Büyükelçisi Vassily Nebenzia'nın toplantıda sarf ettiği sözler ise İsrail'de depreme yol açtı. Rus diplomat Washington'ın tek amacının sivilleri kurtarmak değil, bölgedeki siyasi pozisyonunu desteklemek olduğunu söyledi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ise İsrail ordusunun Gazze şeridini bombardımana tutmasının uluslararası hukuka aykırı olduğunu dile getirdi. Bu katliamın yüzyıllar olmasa da on yıllar sürecek bir felakete yol açma riski taşıdığını söyledi. Yanı sıra Rusya lideri Vladimir Putin savaşın 10. gününde ilk kez İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile telefonda görüştü. Ekim ayının sonlarında Rusya'nın Hamas heyetini Moskova'da ağırlaması İsrail için ikinci darbe olmuştu. Tel Aviv Rusya'nın davetini içler acısı olarak tanımlamıştı. Oysa ki Netanyahu Putin'i bir arkadaş olarak tanımlıyordu ve yayımlanan anı kitabında Rus lideri övgülere boğduğu satırlar vardı.